Ayasofya, 1700 yıldır İstanbul'un ve dünyanın göz bebeği. İki defa isyanlarla yakılan, yıkılan ve üçüncü defa tekrar yapılan kutsal bilgeliğin abidesi. Bu videomuzda Ayasofya'nın ilk yapıldığı dönemden bugüne İstanbul'a ve Ayasofya'nın tarihine yakından bakacağız. Hazırsanız başlayalım. İstanbul'un tarihinde Ayasofya yolculuğumuz başlıyor. İstanbul, iki kıtayı birbirine bağlayan Boğaz'ın incisi, Bizas'ın, Konstantin'in, Fatih Sultan Mehmet'in şehri. İstanbul'un tarih boyunca birçok ismi olmuş. Hatta onlarca isim aynı dönemde birlikte kullanılmış. Şehir M.Ö. 667'de Yunanlı Megaralılar tarafından kurulmuş ve kralları Bizas'ın şerefine şehrin ismine Bizantiyon denilmiş. Bunun öncesinde ise şehrin çevresinde bilinen iki küçük antik kent var. Bugünkü Kadıköy olan Kalkedon ve bugünkü Eyüp olan Semistra antik şehirleri. İstanbul daha sonra bir antik Yunan şehri oluyor ve Bizantiyon olarak adlandırılıyor. Milattan önce 200'lerde Bizantiyon bir Roma İmparatorluk şehri oluyor ve Bizantium olarak isimlendirilmeye başlıyor. Roma İmparatoru Septimius Severus tarafından Roma Bağımsızlık Bildirgesi ile tam bağlı bir vilayet haline geliyor. İmparator Büyük Konstantin'in isteğiyle şehir milattan sonra 330 yılında Roma İmparatorluğu'nun başkenti oluyor. İmparator Konstantin'in ölümünden sonra şehrin adı Konstantinopolis olarak değiştiriliyor. Yani Konstantin'in şehri. Doğu Roma İmparatorluğu başkenti Konstantinopolis erken Orta Çağ'da dünyanın en parlak ve zengin şehri konumunda. Öyle ki 4. Haçlı Seferi için yola çıkan Latin İmparatorluğu orduları Konstantinopolis'e geldiklerinde seferi sonlandırıyorlar, şehre yerleşip 1204-1261 yılları arasında Latin İmparatorluğu'nun başkenti yapıyorlar. Daha sonra Bizans İmparatorluğu'na başkentlik yapacak olan şehir 1453 yılında Osmanlı İmparatorluğu tarafından fethediliyor ve 1922 yılına kadar başkent oluyor. Şimdi milattan sonra 330 yılına dönelim ve İmparator Konstantin dönemine yakından bakalım.
Hristiyanlık inancını Roma'nın resmi dini henüz kabul edilmemiş. Sadece Milano fermanıyla o inançta olanlara zulüm dönemi sona ermiş. Milano fermanıyla Hristiyanlık inancı Roma İmparatorluğu'nda yasal statü kazanıyor. Milattan sonra 1. yüzyılın ilk yarısında ortaya çıkan Hristiyanlık Kudüs dışında ilk defa Antakya'da yayıldı. Hazreti İsa'ya inananlara ilk defa Antakya'da Hristiyan adı verildi. Saint Pierre Hristiyanlığın Katolik, Ortodoks ve Protestanlık mezheplerine ayrılmadan önceki ilk kilisesi ve Antakya'da. Putperestlerce ölümle tehdit ediliyorlar. Saint Pierre bulduğu mağarayı kilise olarak kullanmaya başlıyor. Burada gizli toplantılar ve ibadetler yapmaya başlıyorlar. Benzer şekilde Kapadokya bölgesinde de yeraltı kiliselerinde gizli ibadetler yapılıyor. Bu Milano fermanıyla yeni kurulacak olan kiliseler artık yasal statüde oluyor. İmparator Konstantin'in Hristiyanlık dinini benimsemesi kolay olmuyor. İmparator olduktan sonra 20 sene boyunca birçok pagan sıfatı kullanmaya devam ediyor. Hatta bastırdığı paralarda kendini Apollo gibi tasvir ediyor. 1. Konstantin Hristiyan liderlerinin toplanıp hangi Hristiyanlık inancının resmi olduğuna karar verdikleri İznik Konsili'ni topluyor. Bu konsülün sonucunda üzerinde anlaşma sağlanan Hristiyanlıkta İznik mezhebi ortaya çıkıyor. Konstantin başkent olan şehirdeki Artemis Tapınağı üzerine bir kilise yapılmasına karar veriyor. Ne yazık ki Konstantin'in ömrü kilisenin tamamlandığını görmeye yetmiyor. Konstantin vaftiz edilen ve Hristiyan olan ilk Roma İmparatoru. 1. Ayasofya'yı oğlu 2. Konstantius 360 yılında ibadete açıyor. Bina geleneksel Latin mimarisi stilinde sütunlu bazilika olup çatısı ahşap ve önünde de bir atrium yer alıyordu. Bu ilk Ayasofya bile olağanüstü bir yapıda olmalıydı. Öyle ya, artık Hristiyanlık dini tören ritüelleri imparator katılımıyla devlet törenine dönüşmüş durumdaydı. 380 yılında İmparator Theodosius zamanında Hristiyanlık Roma İmparatorluğu'nun resmi dini haline geliyor. Ve pek çok Hristiyan mezhebi kafir ilan ediliyor ve mallarına Roma devleti tarafından el konuyor, paganizm tümüyle yasaklanıyor.
404 yılına geldiğimizde İmparator Theodosius ölüyor ve yerine oğlu Arkadius İmparator oluyor ve İmparatoriçe Eudoxia ile evleniyor. Eudoxia 1. Ayasofya'nın bahçesine bir sütun ve kaidesi üzerine de kendi yarı çıplak heykelini yaptırıyor. İmparatoriçe Eudoxia'nın heykelinin yerleştiği sütun bugün halen Ayasofya'nın girişinde sol tarafta yerde görülebilir. Hatta dikkatlice bakılırsa sütunda yazan Eudoxia yazısı da net bir şekilde okunmaktadır. Din insanlarının sabrını sanki sınar gibi bahçeye yerleştirilen yarı çıplak kadın heykeli nedeniyle Ayasofya Patriği ile İmparatoriçe arasında sert tartışmalar yaşanıyor. Ve bir pazar ayininde Patrik, kraliçe orada olduğu sırada bahçedeki yarı çıplak kadın heykeli hakkında olumsuz şeyler söylüyor. Ve ayin bitişinde anında kendisini Prens Adaları'nda sürgünde buluyor. Bu olayların ardından şehirde büyük isyanlar çıkıyor ve bu ilk Ayasofya yakılarak büyük ölçüde tahrip ediliyor. İmparator II. Theodosius 1. Ayasofya'nın bulunduğu yere ikinci bir kilisenin inşa edilmesi emrini veriyor. Ve 415 yılında 2. Ayasofya'nın açılışı gerçekleşiyor. Bu yapı daha sonra 532'de Nika ayaklanması sırasında tekrar yakılıp yıkılacak. 1935'te yürütülen kazılar işte bu 2. Ayasofya'ya ait birçok eseri gün yüzüne çıkarttı. 2. Ayasofya'nın zemini bugünkü zeminden yaklaşık 3 metre daha aşağıdaydı. Ve günümüzde Ayasofya'nın ana girişinin sol tarafında bu eserler görülebilmektedir. Burada gözlenen sütunlar, başlıklar, bazı kabartmalarla işlenmiş mermer bloklar bu 2. Ayasofya'ya aittir. Sütun ve başlıklarda pagan ve putperest sanat anlayışıyla Hristiyan geleneklerinin iç içe olduğu görülmektedir. Bereket tanrısı Artemis'i temsil eden yumurtalarla haç birlikte işlenmiştir. Binanın cephesini süsleyen bloktaki kuzu kabartmaları 12 havariyi temsilen yapılmıştır. Saflık, temizlik, günahsız olmayı temsil eden kuzu figürleri bugünkü Ayasofya'nın ana girişinde solda yerden yaklaşık 3 metre aşağıda görülebilmekte. Nika ayaklanması sırasında Ayasofya ikinci kez tekrar yanarak küle dönüyor ve kullanılamaz duruma geliyor.
İmparator 1. Justinianus toplumu bir araya getirme ve dayanışma işlevi için 3. Ayasofya yapımını başlatıyor. Ancak imparatorun gücünü temsil etmesi açısından da çok önemli bir eser olması talimatını veriyor. Öyle ya, imparator olmak için düzenlenen taç giyme törenleri artık burada yapılmaktadır. 532'de başlayan yapım çalışması 537'de tamamlanıyor. Justinianus kilise yapımı için kuramsal bilgiye sahip iki bilim insanını görevlendiriyor. Fizikçi Miletli Isidoros ve matematikçi Trallesli Anthemius. Daha önce iki Ayasofya'nın da çatıları ahşap, yani alışılagelmiş bazilika yapıda. Oysa 1. Justinianus farklı ve ölümsüz bir eser istemekte. Klasik bazilika planla birlikte merkezi bir alan oluşmasını arzuluyor. Dairesel formdaki bu merkezi alan ancak devasa bir kubbeyle mümkün. Lakin nasıl olacak? İki bilim insanı kilise mimarisinde bir yenilik gerçekleştiriyorlar ve 3. Ayasofya ile geleneksel bazilikal plan ve merkezi kubbeli plan bir araya geldiği yeni bir yapı ortaya çıkıyor. Bizans İmparatoru Justinian sadece 5 yıl süren bu 3. Ayasofya'nın yapımını her gün denetlediği söyleniyor. Kubbe içerideyken mistik ve gizemli olma hissini tamamlıyor. Sanki gökyüzünü temsil ediyor. O dönemde kilise hakkında yazılardan birinde kubbenin cennetten gelmiş gibi göründüğü bile söylenmiş. Bizans düşünce tarzında ışık mükemmeliyeti temsil ediyor. Kubbede yer alan 40 pencereyle gerçekten hoş bir ışık geliyor ve kubbe havada duruyor gibi gözüküyor. Bu pencerelerden gelen bol ışık mekanın içini dolduruyor. Açılış sırasında İmparator Justinianus'un Ayasofya'ya girdiğinde şunları söylediği dile getiriliyor. Bu işi bitirmeye beni layık bulan Tanrı'nın şerefine Süleyman seni geçtim. Bu söylemle Hazreti Süleyman ve onun tapınağına atıf yaptığı söyleniyor. Mimarlar Isiodoros ve Anthemius kare formundaki bir yapının üstüne yarım küre şeklindeki kubbeyi oturtma gizemini şöyle başarıyorlar. Pandantif denen üçgen yapılarla kubbe ağırlığını dışarı yöndeki kuvvetle iki taraftaki yarım kubbelerle karşılıyorlar. Bu yapı formuyla Antik Roma mimarisinden yeni bir din ve yeni bir mimariye geçiliyor.
Manevi dünyada yaşanan değişim yaşamın içinde de kendisini gösteriyor. Bu binayla Bizans İmparatorluğu artık yeni dinin merkezi ve Bizans İmparatoru sadece ülkedeki siyasal otoritenin değil, aynı zamanda dini yapının da başı konumuna geçiyor. Patrik ve kilisedeki din adamlarını imparator atıyor. Batı Roma İmparatorluğu'nda Papa sadece dini lider iken Doğu Roma İmparatorluğu'nda imparator hem siyasi otorite hem de dini lider olarak her iki gücü de elinde bulunduruyor. Bizans İmparatorluğu Osmanlı İmparatorluğu tarafından sonlandırılıyor. O gün Doğu Roma İmparatorluğu tarihin tozlu raflarına ekleniyor. Bu şehir yani Konstantinopolis önceki imparatorlukların en kıymetli hazinesiydi. Ve bu hazinenin içinde en kıymetli mücevher şüphesiz ki Ayasofya Kilisesi'ydi. Dolayısıyla Fatih Sultan Mehmet şehri ele geçirdiğinde ilk yaptığı şeylerden birisi de bu kiliseyi camiye çevirmek oluyor. Yani Ayasofya Camii'ne. Böylece sıradaki imparatorluğun kıymetli hazinesi artık Ayasofya Camii olarak kullanılmaya devam ediyor. İstanbul şehri son ana kadar savaşılarak fethedildiği için Ayasofya bir fetih camisidir. Fatih Sultan Mehmet istese şehirdeki tüm kiliseleri camiye çevirebilirdi. Böyle bir hakkı vardı. Oysa sadece 3 kiliseyi camiye çeviriyor. Ayasofya ve Patrikhane kiliseleri camiye çevriliyor. Pantokrator Manastırı da İstanbul Üniversitesi Külliyesi olarak hemen hizmete açılıyor. Fatih Sultan Mehmet Ayasofya'ya girdiğinde gördüğü manzara karşısında çok şaşırıyor. Hayır, şehri savaşarak ele geçirdiği ve 3 gün boyunca serbest olan yağma nedeniyle değil bu şaşkınlık. Zira Ayasofya zaten camiye çevrildiği için bir yağma uygulanmıyor. Ancak yaklaşık 200 yıl önceki Latin istilasından o güne kadar geçen 2 asır boyunca Ayasofya bakımsız ve harap durumdaydı. Fatih Sultan Mehmet'in Ayasofya'ya girdiğindeki ilk sözlerini ve bina içindeki birçok gizemli sırları devam videolarımızda paylaşıyor olacağız. Bu videoyu beğenerek kanalımıza abone olmayı ihmal etmeyiniz lütfen. Bildirim zilini açarak devam videolarımızdan ilk olarak sizler de haberdar olabilirsiniz. Videoda en ilginç bilgi sizce hangisiydi? Siz Ayasofya'yı gezip görme imkanınız oldu mu? Gezerken neler hissetmiştiniz? Duygu ve düşüncelerinizi paylaştığınız için teşekkür ederim. İzlediğiniz için teşekkürler.